Sevgili izleyicilerimiz, ben Özkan Karakuşoğlu. Haberler nokta com'da Moda Magazin başlıyor. Programımızda moda var, magazin var, dedikodu var.
Özkan Bey, beni unuttunuz.
Bir de dış sesimiz var. Biraz uğraştıracak bizi ama başlayalım bakalım. Bir numaralı ünlümüz Meryem Uzerli. Meryem Uzerli'nin kırmızı halıda giymiş olduğu balon etekli elbisesi tek kelimeyle faciaydı. Balon eteğine bir de kuyruk koymuşlar. Bütün elbisenin dengesini allak bullak etmiş. Tabii kolları da büyütünce bayağı uçan balona dönmüş. Neden böyle bir şeyi tercih ettiğini anlayamadım ama bana göre facia.
Meryem Hanım'a on üzerinden bu kıyafetine kaç veriyorsunuz Özkan Bey?
on üzerinden üç. Daha fazla veremem. iki numara Fahriye Evcen. Kırmızı elbisesiyle tek kelimeyle ateş topu olmuş. Çünkü kırmızının en güzel tonunu gerçekten çok güzel taşımış. Üstündeki drapajı ve yakasındaki eksantrik duruş o elbiseye ayrı bir hava, Fahriye Evcen'i ayrı bir güzel göstermiş. Fahriye Evcen tasarıma da aynı zamanda hayat vermiş.
Fahriye Evcen'in kıyafetini on üzerinden on puan diyebilir miyiz Özkan Bey?
on üzerinden dokuz diyelim. Bir numarasını elbisenin öndeki drapaj duruşundaki şişkinlik kötü bir görüntü vermiş. Fakat o tamamıyla duruşuyla alakalı olduğunu düşünerek oradan bir numarasını kırıyor.
Kıskanıyor musunuz Özkan Bey? Bence güzel olmuş bu arada.
Hayır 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 hayır. Niye kıskanayım? Kıskanmakla alakası yok.
Farklı bir hava katmış yani.
Fakat öndeki drapajının şişmemesi gerekiyordu. Onun hafif yalatılıp o kısma oturtulması gerekiyordu. Fakat şişkinlik verince orada bir bombe oluşturmuş. O da elbiseden bir puan kırmama neden oldu.
Fahriye Evcen'i bu hafta on üzerinden dokuz puanla uğurluyoruz Özkan Bey.
on üzerinden dokuz. Gelelim üç numaraya. Dilan Çiçek Deniz. Üstüne giymiş olduğu mini elbisesiyle ve omzuna verilen yatak örtüsünden bozma koskoca koskoca fiyonklar konulmuş ve sırtına atılmış olan o yorgandan bozma parça elbiseyi elbiselikten çıkartmış. Elbisesine gelince proporsiyon olarak tam oturtulmamış. Elbisenin zayıflığı ve arkasındaki o koskoca yorgan parçası Dilan Çiçek'i gerçekten çok kötü göstermiş.
Özkan Bey biraz böyle meme kanseri farkındalık kıyafeti gibi olmuş bence.
Evet, aynen öyle olmuş ama üst bedeni o kadar gereksiz oturtulmuş ki çok avam bir hava vermiş. O da Dilan'a çok yakışmamış.
Dilan Çiçek Deniz'in bu haftaki kıyafetini on üzerinden kaç puan veriyorsunuz Özkan Bey?
on üzerinden dört veriyor.
on üzerinden dört. Meryem Hanım'ı o kadar gömdünüz, ona daha fazla vermiştiniz. Gerçekten on üzerinden.
Çünkü Dilan Çiçek Deniz boyuyla, posuyla, görüntüsüyle ve gençliğiyle bu güzel proporsiyonuna bu elbiseyi giymemesi gerekiyordu. Yine de bu güzelliği karşısında dört puanı hak ettiğini düşünüyorum. dört numarada Demet Akalın var. Demet Akalın'ın giymiş olduğu elbise gerçekten proporsiyonuna çok güzel bir şekilde oturmuş, çok da iyi taşımış. O yüzden Demet Akalın'ı buradan kutluyorum.
Özkan Bey, gerçekten pop'un kraliçesi Demet Akalın'a bu alaturka kıyafetten yakıştırdınız mı, olmuş mu bu sizce?
Yani Demet Akalın tabii ki şimdi yaş biraz ilerledi, iyicene oturdu. Biraz Alaturka'ya döner gibi oldu ama elbise üzerinden baktığımda gerçekten çok güzel taşımış.
Ben şu an sizin moda yorumlarınızda da bir çekincemeye düştüm açıkçası Özkan Bey.
Dış ses, bırak da bu kadarını ben bileyim, program benim. O yüzden ben güzel diyorsam güzel.
Demet Akalın'a on üzerinden on veriyorum. beş numaralı ünlümüz Hande Erçel. Yani inanmakta gerçekten güçlük çekiyorum. Bu giymiş olduğu elbise. Evet, tasarımcı bunun için hayaller kurmuş. Gökyüzü demiş, yıldızlar demiş. Ama güzelim Hande Erçel'i yirmi üç Nisan şenliklerinde giyilen kız çocuklarına çevirmiş. Yani sen bir Hande Erçel'sin ve bu kadar güzel bir proporsiyon ve güzelliğe rağmen bu elbiseyi nasıl giyersin ya? Yani içinde vücut hatları belli değil, proporsiyon belli değil, elbise karma karışık ve içinde yok olmuşsun ya. Aşk olsun. Böyle bir haksızlığı nasıl yapıyorsun kendine sen ya?
Özkan Bey, peki Hande Erçel'in bu kıyafetine on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
on üzerinden sırf işçiliği için, üstünde bayağı işçilik olduğunu düşünüyorum. on üstünden beş diyorum. Ama ne olursa olsun yine de çok gereksiz işlemler yapılmış, çok abartılmış.
Dilan Deniz Çiçek'in kıyafetinden daha güzel buldunuz şu anda.
E tabi Dilan Çiçek'in kıyafetinden bir tık daha iyi. Çünkü en azından bu bir abiye görünümünde. Ama böyle ilk bakışta gökyüzü, yıldızlar, bunu çok daha farklı anlatabilirdi tasarımcı. Ama neden bu hale getirmiş ve Hande Erçel bunu neden sorgulamamış? Niye giyiyorsun? Neden giyiyorsun? Sen bir Hande Erçel'sin. O kadar güzel taşıyabileceğin kıyafetler vardı ki bana göre on üstünden beş. Altıncı ünlümüz sevgili Zerrin Tekindor. Ya sevgili Zerrin Tekindor nasıl olur da bir galaya, bir toplantıya yataktan kalktığın gibi saçını dahi taramadan bu galaya katılıp ve üstüne giymiş olduğu elbisenin rengi tamamıyla vücut renginize uymayan, soluk ve tasarım olarak hiçbir gösterişi olmayan elbiseyle acaba oraya katılıp gündem mi olmak istediniz? Bunu ben anlayamadım. Çok ilginç. Yakası, duruşu, eteği ve kolunun balonluğu hiç güzel bir hava vermemiş. Bana göre bu elbise yapılan işçiliğe haksızlık yapmayayım ama on üstünden üç, daha da fazla bir şey veremem. yedi numaralı ünlümüz Tuğba Büyüküstün. Bir galada giymiş olduğu siyah elbisesinin duruşu muhteşem. Ama anlayamadığım neden üst beden kısmı çok zayıf çalışılarak yakadan yana doğru açılıp sanki göğüs proporsiyonunu bozukmuş gibi göstermişler. Onu anlayamadım. Aslında çok şık, sade bir elbise fakat göğüs duruşundaki korsaj hiç hoşuma gitmedi.
Üst bedene neden bu kadar takıldınız Özkan Bey?
Üst bedene niye takıldım? Çünkü vücut proporsiyonu o kadar güzel bir hanımefendi ki göğüslerini yana doğru yayvanlaştırmış. O göğüsü yakadaki giri birazcık daha doldurabilseymiş yandan göğüsler taşmamış ve elbise daha cool duracakmış. Genel hatlarıyla gayet güzel durmuş, gayet de güzel taşımış ama bence üst göğüs yapı yeri güzel olmamış.
Peki Tuğba Hanım'a on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
on üzerinden yedi veriyorum. Maalesef ki göğüs duruşu bozukluğundan dolayı üç puanını kırmak zorundayım. sekiz numarada Demet Özdemir var.
Gerçekten kusursuz bir elbise taşımış. Üstündeki elbisenin üst gepiyer çalışması, yaka, göğüs ve boynuna takmış olduğu tasma muhteşem bir şekilde göstermiş kendini. Elini de cebine atarak elbiseye ayrı bir hava katmış. Biz buna tasarıma hayat vermek diyoruz. Gerçekten burada bana göre on üstü on. Demet Özdemir'i can gönülden kutluyorum. dokuz numarada kim var? Kasımpaşalıyım, elim maşalıyım. Şimdi aynı yerde doğduk büyüdük. Sevgili Güllü. Çok severiz ama neden disko topu gibi oldun bu elbisede? Yani bu pulları birazcık daha az kullandırma şansın yok muydu? Işıltı ve güzellik sana yakışıyor. Şarkılarına da yakışıyor ama ya böyle olmamış bence. Ya böyle disko topu gibi ortalıkta böyle ışıl ışıl ışık saçman çok hoş olmamış gibi geldi bana.
Özkan Bey, siz de bir Kasımpaşalı olarak inisiyatif gösterecek misiniz? on üzerinden yorumunuz, puanınız kaçtır?
Hayır, inisiyatif maalesef ki göstermeyeceğim. Mesleki yaşantımda genelde ne olursa olsun affetmem hatayı. Bu aşırı pul, aşırı şıkırtı çok fazla olmuş. Bana göre on üstünden dört veriyorum.
Kasımpaşa sokakları bu kadar ışıltıya alışkın mıdır Özkan Bey?
Kasımpaşa tabii ki ışıltıya alışkın ama ne olursa olsun sen bir güllüsün, sahnelerin yıldızısın. Seni takip eden, seni seven insanlar var. Ne olursa olsun giyimine kuşamına dikkat etmek zorunda. O yüzden buna on üstünden dört vermek zorundayım. on numarada da sevgili Gülben Ergen. Yani sevgili Gülben Ergen normalde her giydiğin tasarıma hayat veren birisi. Neden bu elbise? Yani bu elbisedeki frapanlık, aşırı dekolte ya da dekoltenin düzgün kullanılmamasına çok şaşkınım. Çünkü bacaklarınızın görüntüsü hiç hoş bir görüntü vermemiş. Bir de bu yıllar öncesinde kullanılan kumaşı neden bu gündemde kullanmışsınız onu anlamış değilim. Siz Gülben Ergen'siniz, birçok tasarıma hayat veren kişisiniz. Bana göre olmamış. Çünkü göğüs dekolteniz, bacak dekolteniz, her yerde bir açıklık, her yerde taş, boncuk, görüntü. Size bakarken gözlerim ağladı. O kadar ışıltı var ki gereksiz kullanılmış gibi geldi bana. O yüzden bana göre bu elbiseye maalesef ki sizi çok seviyorum ama on üstünden altı. O da işçiliğinden ve emeğinden dolayı bu elbiseye saygı duyuyorum. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.